Bu otomobillerde akıllı otomobil ya da akıllı cihaz diyebiliriz. Bence bir problem yok.
Şu andaki otomobil modası zaten orada.
İşte hani D segmenti, E segmenti falan diye düşünen arkadaşlar var.
Bugün çıkmış olsa T on X mi daha çok talep görür, T on F?
Aerodinamik katsayısı daha düşük araçlar lazım.
Halit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni stüdyo. Hayırlı olsun hepimiz için.
Tekrar hayırlı olsun.
Bugüne kadar bizi takip edip beğenmeyen ya da abone olmayan arkadaşlar artık yeni stüdyodan sonra herhalde o abone ol tuşuna basacaklardır diye tahmin ediyorum. Yapın bir stüdyo, yapın bir stüdyo abone olalım diyenler vardı.
Ee, ümit ediyoruz.
Yap, yaptık ama bu arada
Ya şimdi şurada yüz bini geçtiğimizi gösteren var ya, hani onun iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin olsun artık ya, yeter galiba.
tamam. Bu arada e, bu stüdyoya el emeği göz nuru yapan Hakan abiye kocaman bir alkış.
Aynen öyle.
Yani gerçekten hani bildiğin inanılmaz bir iş yaptı.
Hakan Girginer'e.
Hakan abi bir saniye gelsene bak. Bugün teknik bir konu konuşuyoruz ya, Hakan abi yanımızda duruyor. Biraz sonra onunla da programlar çekeceğiz de. Ee, yani başlamadan bir teşekkür edelim dedik ya.
Estağfurullah canım, rica ederim.
Ş- neydi? Handmade mi oldu? Handmade, handmade Hakan Girginer yani.
Handmade.
Bayağı bildiğin el yapımı.
Hatta handcrafted yani.
<laughs>
Ya uğraştık ettik oldu. Hepimiz gurur duyuyoruz. Aslan gibi bir şey çıktı ortaya yani.
Çok acayip, çok çok keyif, keyifli bir alan oldu böyle.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ee,
Ya burası böyle mağara gibi bir yerdi. Konuştuğun zaman acayip yankılar yapıyordu.
tabii tabii.
Onlar yok oldu, ışık oldu, bilmem ne. Oldu yani.
Bir de çok daha böyle burada karşımızda monitör de var, böyle gayet kendimizi görüyoruz, gayet yakışıklıymışız biz.
Kendimizi görüyoruz.
Yani bakma öyle, giderimiz var yani hala. <laughs>
Ee, işgal ettim, kusura bakmayın.
ee, senle, senle de bugün programımız var, biraz sonra onu da çekeceğiz.
Estağfurullah, estağfurullah olur mu?
O yüzden seni biraz ısındıralım. Şu Togg'un yeni çıkan modelini bir konuşalım Halit'le. Ondan sonra üzerine zaten konuşmalar. O yüzden bir kere daha teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim, hep beraber yaptık.
Ellerine sağlık. Acayip güzel iş oldu. E, Halit, Togg iki bin yirmi beşte çıkacağını açıkladığı sedan diye beklenen Fastback modelinin tanıtımını Amerika'daki C E S fuarında yaptı.
Evet, şimdi evet, tık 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 gitti.
Ne cümle kurdum yalnız bak. Tık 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 tık.
Ben de şaşırdım böyle nefessiz bir şekilde. Zaten Togg daha önce hangi yıl, hangi gövdede otomobil üreteceğini, hangi sınıfta otomobil üreteceğini açıklamıştı.
Hı hı.
Arada bir değişiklik oldu. İkinci bir açıklama yapmışlardı biliyorsun. Normalde C S U V, C sedan, C hatchback falan hani böyle bir şeyler olacaktı. Sonra sedanın arkasına crossover, yani sedan X diye bir şey koydular. Sonra işte B S U V gelecek, ondan sonra da M P V gelecek. İlginç bir şekilde geleneksel bir sedan yerine bir fastback sedanla karşımıza çıktılar. Ve aslında daha önce modellerinin isimlerini de açıklamışlardı.
O da değişti.
Yani evet, yani T on X, X S U V anlamına geliyor.
S U V.
T on S yani S olacaktı sedan diye. Fakat T on F oldu, fastback. Tamam, buraya kadar bir problem yok bence. Ve bir fastback, yani bir fastback sedan demek belki daha doğru olabilir. Bir fastback sedan yapmaları da yanlış değil bu arada.
Şu andaki otomobil modası zaten orada.
Modanın ötesinde biraz da zorunluluk. Göründüğü kadarıyla aynen öyle.
Elektrikli otomobil zorunluluğu belli.
Yani biraz da zorunluluk ama aynı zamanda e, tüketiciler de o tarafa doğru yönlenmeye başladı. Bu arada elektrikli otomobillerden önce zaten mesela Avrupa'da sedan pazarına baktığın zaman bizim burada hani Vectra'lar, Mondeo'ların olduğu dönemlerde bile bizde hep normal sedanları satılırken o otomobillerin daha çok liftback'leri Avrupa pazarında satılıyordu. Çünkü arka camla beraber bagaj kapağı açıldığı için bagaja erişim kolay, yüklemek kolay, boşaltmak kolay vesaireydi. Bu geleneksel sedan biraz bizim gibi birkaç tane pazara özgü bir model olarak kaldı zaten. Buradan da yavaş yavaş sıyrılıyoruz gibi görünüyor. Biliyorsun Türkiye'de iki bin yirmi üçte sedan payı yüzde yirmi altı nokta altıya mı ne geriledi? yüzde ellilerin üzerindeydi geçmişte. Ve bu yüzde yirmi altı küsuratı Fiat Egea, Toyota Corolla, Nissan, e, Renault Megane Sedan gibi temelde üç model.
Megane. Ve genelde Türkiye'de üretilen modeller.
Evet, bunlar Türkiye'de üretilenler. Ha tamam, işte Passat sedan satıldığı dönemde çok satıyordu. Artık yok. Kimileri Octavia'ya sedan diyor ama sedan değil, o bir liftback'tir aslında filan. Hani belli böyle dört beş tane modele sıkıştı. Taliant Malyant da var, onları da atlamamak lazım. Ve sektör elektrikli otomobillerle birlikte daha çok fastback ve liftback tasarıma döndü. Biz bunu söylüyorduk daha önce. Ben kaç, iki yıldır falan, üç yıldır falan söylüyorum bunu. Geleneksel, zaten geleneksel sedan kalmayacak demiştim on yıl önce de.
S U V'dan da dönecek bu taraf.
S U V'dan da dönecek ve bu, bu gövde tipiyle dönecekler. Zeminden yüksek, liftback ve fastback ve biraz da hatchbackler kalır. Station vagonları çok merak ediyorum. Nasıl bir evrime dönecekler? Ya da acaba bugün S U V diye bildiğimiz modeller station'a mı evrilecek? O tarza mı dönecek? Bunu da zaman gösterir.
Subaru tarzı falan.
Gibi. E, ilk çıkan Forester aslında yüksek bir station vagondan başka bir şey değildi gibi.
Evet.
Bunun temel sebebi aerodinamik kaygılar. Elektrikli otomobillerde ne konuşuyoruz? Menzil, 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 menzil. E abi e, saatte seksen kilometre hızdan itibaren etkili olan, etkili olmaya başlayan aerodinamik direnç, sürtünme katsayısını çok önemli hale getiriyor. Çünkü elektrikli otomobiller şehir içerisinde çok verimli, yani çok uzun menzilli olabiliyor düşük hızlarda. Ama şehirler arası yola çıktığın andan itibaren hele otoyol hızlarında çok hızlı menzil kaybediyorlar. Bunu engel, bunu en azından azaltabilmek için daha aerodinamik katsayısı daha düşük araçlar lazım. Hatta Togg'un işte C E O'su Gürcan Karakaş'ın yaptığı açıklama, yanlış hatırlamıyorsam T on X'in aerodinamik katsayısı sıfır nokta yirmi dokuz civarıydı. Bu yeni tanıtılan T on F için sıfır nokta iki yüz yirmi altı gibi bir, yani yirmi iki nokta altı gibi oluyor, öyle hesap ederim. Bir veri açıklandı. Başarılı bir veri. Yani sıfır nokta yirmi iki iki yüz yirmi altı diyelim, tam söyleyelim o zaman.
Evet.
Modern çağın gerekliliklerini yerine getirebilecek kadar iyi bir aerodinamik katsayı, sürtünme katsayısı diyebiliriz. Daha aşağıda otomobiller de var.
Yok değil. Ama bu çok iyi, iyi değerler arasında olduğunu söyleyebilirim.
Çok iyi rakam. Ya yirmi birler falan vardı hani Porsche'lerde. Ha, tabii canım.
on dokuza kadar iniyor şu anda ama bu gayet başarılı bir değer. Şimdi biliyorsun geçen yılda bu otomobilin konseptini tanıtmışlardı C E S fuarında, C E S.
Hı hı.
Yani Los Angeles'ta dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı, otomobil fuarı değil. Ama otomobil firmaları, özellikle elektrikli otomobil firmalarından bahsediyorum. Bu fuarı artık kendi alanları olarak kullanmaya başladılar. Çünkü biz hani bazen de hafif dalga geçerek konuşuluyor ya, akıllı cihaz, ne akıllı cihaz ya? Değil abi, akıllı cihaz aslında.
Evet.
Yani otomobil olmasının yanı sıra bu otomobiller otomobilin ötesinde özelliklere sahip. Birer gerçekten akıllı cihaz. Bunu da kabullenmek gerekiyor.
Ya şeye diyoruz ya mesela telef-, telefona, akıllı telefon diyorlar ya. E, ama e, e, ama telefonda şu anda galiba en az kullandığımız işlevlerden bir tanesi telefon.
Aynen öyle. Akıllı otomobil de diyebiliriz bunlara. Telefon. Aynen öyle.
Mesela fotoğraf daha çok kullanılıyor orada.
Sosyal medya.
Mesela fotoğraf makinesi denmiyor ona.
Evet, sosyal medya.
Ama te-, hala adı telefon ama hani en az kullanıldığı işlevler.
Aslında isimlerin değiş- değişmesi lazım onların da. İşte akıllı cihaz bunlar, evet. Bu otomobillerde akıllı otomobil ya da akıllı cihaz diyebiliriz. Bence bir problem yok. Şimdi gelelim hani iki yıl önce ya şey geçen sene tanıtılan böyle arkaya doğru açılan arka kapılar, bunlara işte suicide doors denir. Sektörde bin dokuz yüz otuzlarda çok kullanılmıştır. Aslına bakarsan suikast kapısı demek. Hani o zamanlar hele otuzlu yıllarda Amerika'da suikast yapmak için tarıyorlar ya her yeri gangsterler. O kapıyı aç, tara, kapat, git formatıdır aslında. Son dönemde seri üretimde bunu en son Opel Meriva'nın son neslinde görmüştük. Öyle ters açılan kapı falan. Neyse.
Bu son tanıtımdaki araçta bu mu vardı yine?
Hayır.
Değil.
Normal kapı.
Geçen senekinde vardı.
Bak o zaman o zaman ben demiştim ki birlikte yaptığımız programda, evet, böyle çıkmaz.
Yayın orada duruyor.
Normal kapıya döner.
Se-, seriye, seri üretime döndü, normal kapıya döner mi?
Normal kapıya döner bu. Nitekim döndü. Gavurların, hani İngilizlerin sleek dediği böyle çok hoş, alçak görünen bir tasarım var. Çok akıcı hatları var otomobilin. Bunun tasarımını tartışabiliriz. Yani ön yüzü tartışabiliriz. Herkese hoş gelmeyebilir. Ama arka tasarımını ve C sütununun farklı yapısını sevdim ben.
O formu gayet başarılı.
Ben, ben beğendim oralarını. Dediğim gibi çok akıcı hatlara sahip. Bayağı sportif görünüyor. Ve arkada tamam birileri de çıkıp şey diyecek ya bilmem ne modeline de çok benziyor falan. Ya elbette benzemeyen kalmadı zaten de.
E zaten son dönemde hepsi birbirine benziyor.
Yani bir şekilde bazı şeyleri de kabul etmek gerekiyor. İşte boydan boya geçen ışık şeridi arkada filan. Bunlar zaten elektrik çağının artık vazgeçilmez öğeleri haline gelmeye başlamış bir takım tasarım hikayeleri. Başka bir şey değil. Önemli olan iç mekan. Ben hep öyle düşünürüm. Temel olarak T on X alınmış iç mekanda da. Boydan boya gelen ekranlar var vesaire ama sedana özgü değişiklikler de var içerisinde. Yenilikler de var. Bir takım düzeltmeler yapılmış belli ki. E, tabii yazılımlarda ne kadar değişiklik olacak, ne olacak onlar daha açıklanmadı. Bilmiyoruz onları. Mutlaka ki geliştirmeler olacak.
E, menz-, menzil konusu çok iddialı.
Oraya geleceğim, oraya geleceğim. Bu yazılım geliştirmelerinden bir tanesi örneğin V iki L, yani T on F'e özel bir kablo bağlantısıyla bir elektrikli cihaz takıp çalıştırabileceksin. Hani Kia'da falan yaptık ya kahve.
Yaptık evet. Kahve, kahve yaptık.
Heh.
Bilgisayarımızı çalıştırdık orada.
Ve e, vehicle to load hikayesi. Mesela bu T on X'te yok. Ha, T on X'e de gelecek demektir. Hı hı. Çünkü ikisinin de altyapısı aynı. Zaten ikisi de C segmenti bu arada. E, ben bazı yorumlar gördüm. İşte hani D segmenti, E segmenti falan diye düşünen arkadaşlar var. Değil. C segmenti bu otomobil ama elektrikli otomobillerin hayatımızda ya, yani sektörün hayatında yaptığı değişikliklerden bir tanesi daha uzun aks mesafeleri, dümdüz zemin, arkada çok daha geniş diz mesafesi falan. Makam otomobili olur mu? Evet olur. Tekrar ediyorum. Tüm devlet yetkililerin makam aracı olarak Togg kullanmasını istiyorum arkadaşım.
T on F'te buna çok uygun bir otomobil al.
Yerlilik, millilikten bahsediyorsan o zaman Mercedes, Audi, Volkswagen'i bilmem neyi bırakacaksın. Togg'a bineceksin kardeşim. Bunun için de bir yıl bekleyeceğiz. Çünkü iki bin yirmi dördün sonunda bu tam seri üretim hali değil bu arada. Ufak tefek değişiklikler yapılması bekleniyor. Normaldir de. Yani daha önümüzde yaklaşık bir yıl var bu otomobilin satılmasına.
Bir yıl var ya.
Oraya kadar mutlaka bir takım değişiklikler olacaktır. Hem görsel anlamda hem de yazılımsal anlamda.
Bir şey soracağım. Bugün çıkmış olsa T on X mi daha çok talep görür, T on F mi?
Ya zor soru. Bizde eğer e, bir kere şunu söyleyeyim. Fiyat orada önemli bir hikaye ya. T on X'ten daha ucuz olacaktır. Bir kere. Daha ucuz olduğu için daha fazla e, talep görme ihtimali fa- yani daha fazla.
Daha çok talep görür.
Üstelik bir de şöyle düşün, son dönemde şirketler de elektrikli otomobile doğru dönmeye başlıyorlar. Yani bununla ilgili beyanlar var ya da uzun dönemli kiralamalarda da elektrikli otomobiller görmeye başladık. E, dolayısıyla mesela bankalar için, bankaların şube müdürleri çoğunlukla bir şehir içerisinde şehirler arası yol hiç yapmadan neredeyse sabah işe gidip oradan bir iki belki müşteri ziyareti yapıp ya da hani onlara göre müşteri e, evlerine dönüyorlar. Tamam abi, elektrikli otomobil kullanmaması için hiçbir sebep yok gibi. Dolayısıyla çok daha büyük bir kesime hitap edebilir bir model olduğunu düşünüyorum fiyatıyla da.
Peki son olarak şu bugün itibariyle açıklanan teknik değerleri de bir paylaşalım.
Teknikler. Hemen söyleyeceğim.
Çünkü altı yüz kilometre menzil bugün için, hani önümüzdeki sene ne olur bilmiyorum ama bugün için iyi bir menzil aslında.
Şimdi e, bir kere şunu söyleyeyim. altı yüz kilometreye varan menzil demek lazım. Bir. İkincisi bu W L T P verisi değil.
Hı.
Henüz daha o homologasyon testlerine girmiş değil. Bir kere iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinde Türkiye'de satışa sunulacak. İlk üç ay içerisinde demek bu.
Yılbaşından sonra yani.
Sonra Avrupa pazarına gidecek. Yani ihracat başlayacak. Sedanla, yani fastback sedanla birlikte. Şimdi Arkadan menzil, arkadan itişli, yani arkadan motorlu standart menzil versiyonu olacak. Arkadan motorlu uzun menzilli versiyonu olacak e, ve çift motorlu versiyonu olacak. Aynı T on X gibi aslına bakarsan. Arkadan itişli versiyonda yüz altmış kilowatt yani iki yüz on sekiz beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üreten elektrikli motor bulunacak. Bugünden farklı değil. Standart menzille üç yüz elli artı diye açıklıyorlar. Daha belli değil onun menzili. Bu üç yüz seksen olur. dört yüz olur.
Tesla'dan sonra daha ne çıkacak o?
Bu geliştirmeler devam ediyor demek aynı zamanda ve testler tabii yapılacak. Büyük bataryalıda, uzun menzilde de altı yüz kilometreye yakın bir menzil olması bekleniyor ki yapılan açıklamada zaten şey yazdı. Togg mühendislerinin testleri sonucu elde edilen menzillerdir diyor. Daha bu otomobilin gerçek menzillerine hani haiz olabilmek için bir sekiz dokuz aylık süreç daha var.
Aynen. Senenin son, bu senenin son çeyreği.
O yani evet, ya, o yılın ortasına kadar, hatta işte Eylül'e kadar belki de geliştirmeler devam eder. Ondan sonra da devam edecektir ayrıca. Tabii burada şey de var. Bunu söylemek lazım. Çift motorlu versiyonun performansı ilginç. İlginçten kastım şu, etkileyici. Sıfırdan saatte yüz kilometre hıza dört nokta altı saniye.
Oo.
Ya beş saniyenin altından bahsediyoruz. Ve beş yüz otuz kilometreye varan bir menzil sunması hedefleniyor çift motorlunun. Bu arada standart menzilli modelde elli iki nokta dört kilowatt saat batarya var. Ee, uzun menzilli de seksen sekiz buçuk kilowatt saat batarya var. Tabii bu şeylerle ilgili çok detay bilgi yok. Batarya tipi değişiyor mu, o oluyor mu, bu oluyor mu? Büyük ihtimalle değişmeyecektir. Ee, belki iyileştirmeler olur ama zannetmiyorum çok önemli bir şeyler olacağını. Bu arada uzaktan güncelleme zaten olacak. O T A deniyor ya buna. Euro N C A P'te beş yıldız hedefliyoruz diyorlar. yedi tane hava yastığı, trafik işareti algılama sistemiyle birlikte çalışan dur kalk fonksiyonlu akıllı adaptif hız sabitleme. Yani öyle ayarlarsan eğer doksan tabelasını gördü doksana düşecek. yüz yirmiyi gördü yüz yirmiye çıkacak tekrar gibi. Böyle bir şey. Ama Türkiye'de bu sistem çalışmayacaktır. Çünkü belli bir yerde otuza düşürüyor seni, sonra tekrar elliye çıkartmıyor. Bir tabela daha koymuyorlar çünkü. Sonra hep otuzda da gidemezsin. Üstünden geçerler adamın.
seksen iki var bir de.
seksen iki apayrı bir hikaye zaten. <laughs> Yoğun trafik e, pilotu asistanı, bu hani yoğun trafikte kendi kendine hızlanıp kalkacak gidecek filan hikayesi var. Çevre görüş kamerası vesaire vesaire, bunlar otomatik park asistanları, bunların hepsi olacak diyorlar. Bunlara ek bir şeyler daha gelir mi gelmez mi zaman gösterecek. E, ama şu kadarını söyleyeyim. Isı pompası <laughs> e, ilk etapta olacağını zannetmiyorum, öyle bir bilgi gelmedi bana.
Var mı?
Ama şunu biliyorum, ısı pompası üzerinde çalışıldığını biliyorum. Yarın öbür gün Norveç'e satmaya kalkarsan bu otomobili ısı pompası satamazsın.
Mecbur. Mecbur yapacaksın.
E, Türkiye'de de öyle bir durumda opsiyon olarak sunacaklardır diye tahmin ediyorum.
Bence de.
Yani.
Ee, biz bu yılın geri kalan bölümünde de yine hem T on ikisi hem T on F'i e, varsa olası yeni gelişmeleri de Togg üzerinden konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
E, bunların dışında var mı ekleyeceğim bir şey? Ben beğendin ama değil mi otomobili?
Valla ya genel olarak beğendim.
Yani tasarım olarak ben, ben de beğendim.
Genel olarak beğendim. Yani e, tabii şimdi canlı kanlı görmeyip kullanmayınca çok Bir şey söyleyemiyorum ama Togg'un farklı versiyonlarını kullanmış, hani T on X'in farklı versiyonlarını kullanmış biri olarak bu otomobilin ağırlık merkezi daha aşağıda olacak vesaire. Süspansiyon ayarları daha da iyileştirilmiş olacaktır diye düşünüyorum. Çok keyifli kullanıma sahip bir otomobil gelecektir diye düşünüyorum. Hatta yemin edebilirim, edebilirim ama kanıtlayamam hikayesi <laughs> burada da geçerli. Heyecanla bekliyorum kullanmayı.
Sene sonu gelmeden belki ne bileyim bir teste meste verirler. Satışa çıkmadan bir şey olur. Bir tanıtım, bir lansman olur.
Ee, yıl sonunda Türkiye'de tanıtılacağına göre herhalde bir basın lansmanı olacaktır. Gene kullandıracaklardır diye bekliyorum yani.
Valla orada da Togg'daki bütün yönetici arkadaşlara selam olsun. Şu ana kadar hiçbir basınla ilgili şey beni davet etmedikleri için ben resmi olarak Togg'u hiç kullanmadım daha. Soruyorlar, diyorum ki vermediler ki kullanayım. Hani tamam, bana da vermediler, ben de kullanmadım.
Ama kimseye vermediler. Kimseye vermediler. Sadece belli sayıda, yani yirmi yirmi beş kişilik bir gazeteci grubunu işte o zaman çağırdılar. Ee, uzun yolda kullandık geldik.
Programı çoğunu izlediklerini biliyorum. Onlara da selam olsun. Hani yirmi altı olursa ben buradayım, hazırım yani. <laughs> yirmi beş değil yirmi altı yaparsanız e, hazırda bekliyorum. E, bir gün biz de kullanırız inşallah.
O günlerde gelecek.
yirmi altı, yirmi yedi ne bileyim hani varsa şey demeyeyim ya, yedek liste demeyeyim, onu bileyim bari hani, değil mi? <laughs>
Tabi bu arada şunu da söyleyelim. Togg geçen sene biliyorsun yüz yetmiş yedi bin kişiydi galiba başvurdu. Onların arasından kura çekti. Asil listeler, yedek listeler vesaireler. Bu ya Ocak ayı itibariyle artık siparişle satışa başlıyorlar. Kura, mura bilmem ne yok. Girin internet sitesine almak istiyorsanız. Konfigürasyonunuzu yapın.
Alın.
Adımları takip edin. Size teslim tarihi verecekler. Gidin teslim alın. Bu kadar basit. Yani online satış başlıyor. Hatta başladı.
Tamam, benim o yedek listeden buraya nasıl bağladın onu da bilmiyorum. <laughs>
Ne bileyim, aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
Ee, izleyen ve değer veren bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.